Merhaba sevgili çocuklar, ben Ayça Öğretmen. Bugün sizlerle 3. sınıf Türkçe dersinde görsel okuma konusuna ait soruları cevaplama etkinliği yapacağız. Yeni nesil sorularda farklı farklı soru türleriyle karşılaşıyoruz. Çoktan seçmeli sorular, doğru yanlış, soru cevabı, boşluk doldurma ya da eşleştirme gibi. Bunların özelliklerine bağlı olarak sorularımızı cevaplamaya birlikte başlıyoruz. Aşağıdaki şekil, sembol ve işaretlerin anlamlarını altlarına yazınız denilmiş. Konu anlatımında da görmüştük arkadaşlar. Bu sembolümüz akıllı televizyon işaretleri içerisinde geçiyor. Şiddet ve korku ifadesini anlatıyor. Bu sembol ise 13 yaş ve üzeri. Bir trafik levhası görüyoruz. Okul geçidi. Geri dönüşüm sembolümüz önemli. Bilgisayar kullananlar çok iyi bilirler bilgisayardaki tuşlardan. Bulunduğunuz yerden çıkmaya yarayan Escape tuşu. Sağ taraftan silmeyi sağlayan Delete tuşu. Aynı şekilde 18 yaş ve üzeri anlamına gelen akıllı bir televizyon işaretimiz. Görmüş olduğunuz bu üç işareti de giysilerimizin etiketlerinde görüyoruz. Bu aldığımız ürünün 50 santigrat derece sıcaklıkta elde yıkanabileceğini anlatıyor. Bu ürünümüzün ütülenebilir olduğunu ifade ediyor. Bu sembol de bizim ürünümüzün kuru temizleme ile temizleneceğini gösteriyor. Yine bilgisayar tuşları sayıların kullanımını aktif hale getiriyor bu tuşumuz. Enter da aslında giriş olarak adlandırılıyor. Tabloyu inceleyip soruları cevaplayalım. Burada da boşluk doldurma görüyorsunuz. Mevsimler ile ilgili bir tablo oluşturulmuş. Sonbahar, kış, ilkbahar ve yaz mevsimi. Sonbahar mevsimini seven 9 kişi, kış mevsimi 5 kişi tarafından seviliyor. İlkbahar 8 kişi, yaz ise çoğunlukta 11 kişi. En çok sevilen, en çok dediği zaman hemen bakıyorum.
Mevsim yaz. En az sevilen mevsim, en az kişi sayısı kış. 9 öğrencinin sevdiği mevsime gidiyorum. Sonbahar. İlkbahar mevsimini seven öğrenci sayısı ise 8. Bu sınıftaki toplam öğrenci sayısı, hemen şuradan bir toplama yapıyorum. 9, 5 daha 14. 14, 8 daha 22. 22, 11 daha 33 öğrenci. Verilen görsele göre soruları cevaplayalım denilmiş. Görsele baktığım zaman güzel bir kış mevsimi, kar topu oynayan, kardan adam yapan çocuklar. Hemen görseldeki sorulara geçiyorum. Görselde hangi mevsim anlatılmaktadır? Kış mevsimi anlatılmaktadır. Görselde kardan adam yapan kaç tane çocuk vardır? Kardan adam yapan 2 çocuk vardır. Kartopu oynayan mavi bereli çocuğun montu hangi renktir? Dikkatli incelemeliyiz görseli. Kartopu oynayacak, mavi bereli olacak. İşte yakaladık onu. Montuna bakıyoruz. Turuncu. Diğer bölümümüze geçelim. Aşağıdaki görseller ile metinleri eşleştirelim denilmiş. Metnimizi okuyoruz. İlk yardım hasta ve yaralı kişiye daha ciddi bir tıbbi bakım uygulanmadan önce yapılan ilk bakımdır. İlk yardım gerektiren bir durumla karşılaştığımızda 112 acil servisi aramalıyız. Hemen eşleştirmem gerekirse ambulansa doğru gidiyorum. Beslenmek için dışarıdan aldığımız bitkisel, hayvansal ve madensel maddelere besin diyoruz. Dünya nüfusundaki artış besin yetersizliğine neden olmaktadır. Güzel besinlerin olduğu görselimle metnimi eşleştiriyorum. Doğru yanlış tarzındaki sorulara bakalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y harfi koyunuz. Görsel yorumlama resimleri boyamakla olur. Resimleri boyamakla yorumlama olmaz. Yanlış. Ders programı tablosuna bakarak çantamızı hazırlarız. Doğru. Bu sembol trafik ile ilgilidir. Hayır. Bu sembol giysi, ürün kullanımı ile ilgilidir. O yüzden bu da yanlış.
Çoktan seçmeli sorulara bakalım. Aşağıdakilerden hangisi tiyatro adlı metnin görseli olabilir? Tiyatro adlı metni inceleyecek olursak bu durumda bizim bu metnimize en uygun olanı resim malzemeleri değil, sinema filmi değil, tabii ki de tiyatroyu simgeleyen bu görsel olacaktır. Yandaki trafik işaretinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Okul geçidi. Okul geçidinde bir de çocuk oluyor burada. O yüzden bu değil. Yaya geçidi. Evet. Yaya giremez. Onun özelliği daha farklıydı. Levhasındaki şekil daha farklı olması gerekiyordu. Doğru cevabımız Bursa. Yanda verilen haritaya göre aşağıdakilerden hangisi Konya'nın komşu illerinden biri değildir? Şimdi yine Konya'nın sınırlarını belirleyecek olursak arkadaşlar, bu sınırlarla temas halinde olan bütün iller Konya'nın komşusudur. Aksaray, evet. Ankara, evet. Manisa, çevre illerin içerisinde zaten yok. O yüzden C şıkkı. Aşağıdaki görsellerden hangisinin çağrıştırdığı meslek çalışanı yanlış belirtilmiştir? Dikiş makinesini terziler kullanır. Evet. Stetoskopu doktorlar kullanır. Evet. Müzisyenler müzik aletlerini kullanır. Resim malzemelerini ressamlar kullanır. Dolayısıyla yanlışlık C şıkkında. Konusu kitapların faydaları olan bir metnin görseli aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bilgisayar olamaz. Kulaklık da olamaz. Ama kitaplar bu konuya uygun olur. B şıkkı. Grafiğe göre kitaplıkta en çok hangi tür kitap bulunmaktadır? Grafiği inceleyelim. Grafik 3A sınıfın kitaplığındaki kitaplar konusuyla ilgiliymiş. Kitap sayısı, kitap türü belirlenmiş. Kitap türlerimiz şiir, anı, masal ve hikaye. Burada çok önemli bir bilgi var, not kısmı. Her şekil 5 kitabı göstermektedir. O zaman biz bu grafiği yorumlarken bunları birer kitap olarak sayma şansına sahip değiliz. Her şekil 5 kitabı. Yani bu 5 kişiye veya 5 kitabı, pardon. Bu 5, 5 daha 10. Burası 5, 10, 15, 20 kitabı. Burada da 5, 10, 15 kitabı algılamam gerekiyor. Buna göre kitaplıktaki en çok bulunan tür masal kitabı.
Buna göre Ezgi'nin okuyacağı metnin konusu aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Okuyacağım metin yandaki görselle ilişkilendirilmiştir denilmiş. Bakıyorum burada bir nüfus cüzdanı. Şimdi nüfus cüzdanı çocuklar eskiden olmayan bir şey. Atatürk'ün Cumhuriyeti ilan etmesinden sonra yaptığı yeniliklerden birisi soyadı kanunu. Soyadı kanunuyla beraber herkesin birer nüfus cüzdanı oldu. Bunları düşünerek soruyu cevaplayacağız. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması, hayır. Atatürk'ün yaptığı yenilikler, evet. Atatürk'ün Samsun'a çıkışı, hayır. Doğru cevabımız Bursa. Yandaki afişle anlatılmak istenen konu nedir? Onlar için bir kap yemek, bir kap su denilmiş. Burada da sokak hayvanlarını görüyoruz. Suyun yararları, hayır. Sokak hayvanlarını korumak gerektiği, evet. Doğal afetlerde alınması gereken önlemler, hayır. Doğru cevabımız B şıkkı. Yandaki görselde anlatılan çocuk oyunu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Görseli inceliyorum. Etrafında çocuklar var. Ortadaki çocuğumuzun gözü bağlanmış. Sizlerin iyi bildiği bir oyun körebe. O yüzden saklambaç ve stop oyununu eliyorum ve körebeyi işaretliyorum. Sevgili çocuklar, konumuzla ilgili son sorumuza geldik. Aşağıdaki trafik levhaları ile anlamları eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Yaya yolu, mecburi bisiklet yolu, bisiklet giremez. Daha önce yaptığımız sorularda yaya geçidinden bahsetmiştik. Burada da tam tersi daire ve kırmızı şeritle belirlenmiş bu işaretler arkadaşlar yapılmaması gereken durumları ifade eder. Buradaki açıklama yaya giremez olmalıydı. Yanlış olan A şıkkı. Görsel okumayla ilgili sorularımızı da çözmüş bulunuyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.